Kim benim Şimşek McQueen'imle yarışmak ister? Hadi yarışalım. <laughs> Bir kamyonla mı yarışacaksın? Çok yavaş. <laughs> Heh, görürsün. Benim kamyonum çok hızlı. Bir, iki, üç. Kamyonu çok hızlı itmeliyim. Ah! Olamaz. Kamyonum.
Ne oldu?
Kamyonum paramparça oldu. Nasıl birleştireceğim?
Ah, tamam tamam, hemen geliyorum. Malzemeleri toplamalıyım.
Tamirci geliyor.
İşte geldim. Oo, burada büyük bir kaza olmuş. Hadi kamyonun parçalarını birleştirelim. Evet, oraya tekerleği takmalıyız. Yoksa gitmez. Teşekkür ederim.
Oo, tekerlek oldu, tamamdır.
Şimdi bunu koymalıyız.
Evet.
Vidaları takalım, vidaları.
Evet, şimdi takabiliriz.
Kamyonun hazır.
Teşekkürler. Yarışa kaldığım yerden devam etmeliyim ama daha dikkatli olmalıyım.
Görüşürüz.